Hepinizi Bursa'da görmek bize heyecan veriyor. E, Ahmet Hamdi Tanpınar, e, Bursa yeşiliyle ilgili bir cümlesi var. Ben sizinle ilk onu paylaşmak istiyorum. Fakat Bursa'da yeşilin manası çok başkadır. O, ebediyetin rahmani yüzü diye başlar. Şu an bu arkamızdaki Bursa Uluslararası Edebiyat Festivali tasarımında gördüğünüz bir Bursa çizimi var aslında. E, bu çizimi yapan sevgili Tülay Palaz'a da teşekkür etmek isterim ben. E, şimdi Bursalılar için bu çizime baktığınızda birçok farklı anlamlar olmuştur. Benim için şöyle oldu. beş yaşıma gittim. E, Muradiye'den e, yukarıya Tophane'ye doğru çıkarken bu sert virajdayım. Bir kırmızı enterin içindeyim. Devamını anlatmayacağım. Belki bir öykü olur. Belki bir yazı olur ileride. Ama biliyorum ki burada çok yazanlar var. Onların da o keskin virajda çok anıları vardır. Bursa ile ilgili çok anıları vardır diye düşünüyorum. Birazdan e, Şehir Tiyatrosu, Bursa Şehir Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni Ali Düşenkalkar bize bir e, sevgili Yücel Balku'nun bir denemesini okuyacak. E, Kozan'ın Kapıları denemenin ismi. Sevgili Yücel Balku Bursa'da uzun süre yaşamış ve Bursa'da ölmüş bir yazar. E, yıllar önceydi, yine bir Aralık ayıydı ve e, Aralık'ın başında yine bu keskin virajın hemen sonunda Tophane'de Kitabevi, Sevgi Dilek Çelebi'nin Kitabevi'nde bir öykü atölyesi başlamıştı. Onu yürütüyordu. Biz de o atölyedeydik. Bilmiyorum, şu an burada da o atölyede olanlar vardır belki. Ve biz iki ders yapabildik sevgili Yücel'le. Ee, sonra kaybettik Yücel'i. Ee, ve otuzlu yaşlarındaydı. Bildiğim Aralık doğumluydu ve on beş Aralık iki bin üçte kaybettik. Çok garip, yıllar sonra bir Bursa'da Uluslararası Edebiyat Festivali'ne e, onun denemesiyle başlayacağız. E, sevgili konuklar, biliyorsunuz e, Bursa şehriyle ilgili çok şey söylenebilir. Yine Yücel'in bir kitabı vardır, Sükût Ayyuka Çıkar diye. Yine Tanpınar'ın biraz önceki sözünün devamında der ki, fakat Bursa'da yeşilin manası çok başkadır. Bir, bir mükafata çok benzeyen bir sükunun fani bir saatte sinmiş manasıdır der.
Evet, hani sükût, sükun hep Bursa'yla e, konuşulan kelimeler ama bence başka kelimelere de, başka sözlere de ihtiyacı var. Başka başlangıçlara da ihtiyacı var. O yüzden çok heyecanlıyız bu başlangıcın bir parçası olmaktan. E, çünkü edebiyat adına çok fazla iş yapacağız. Biz Nilüfer'de yaptığımız gibi Sayın Başkanımız Mustafa Bozbey'le birlikte yol almıştık orada da. E, burada da Bursa'da zaman sanat zamanı dedik o yüzden. Sanatla ilgili, edebiyatla ilgili çok iş olacak ama özellikle Türkiye'de bu işi çok iyi yapan insanları biliyoruz, tanıyoruz. İstanbul Tanpınar, Uluslararası İstanbul Tanpınar Edebiyat Festivali'ni yapan e, sevgili e, Nermin Mollaoğlu'na ve Mehmet Demirtaş'a da ben buradan bize destekleri için teşekkür ediyorum. Bu ilk heyecanda hepimiz çok heyecanlıyız. Başlangıçlar iyidir diyorum, önemlidir diyorum. Kendimizi daha iyi tanırız. Çok teşekkürler, iyi eğlenceler dilerim.
Ee, ve buraya bir edebiyat festivali organizasyonuna destek olmak için geldim. Ee, iyi ki de geldim çünkü kendimi çok Türkiye hissediyorum. Ee, burada sizinle birlikte olmak, sizinle tanışmak, e, neşe içerisinde edebiyat konuşmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, on yedi yıldır İstanbul'da İ S E F'i yapıyoruz. Ee, İstanbul Uluslararası Edebiyat Festivali'ni Kalem Ajansı yapıyor. Ee, oldukça zorlu yıllar geçirdik on yedi yıl içerisinde. Ee, Bursa e, Büyükşehir Belediyesi'ndeki e, arkadaşlarımız bize bunu e, İstanbul'daki deneyimimizi Bursa'ya da e, katabilmek için davette bulunduklarında neşeyle kabul ettik. E, çünkü e, bunun tüm, e, tüm ülkeye yayılmasını istiyoruz. İnsanların daha çok edebiyatla ilgili bir araya gelmelerini istiyoruz. E, bu süreç oldukça kısaydı. <laughs> Bence bunun esprisini yapıyorum bazen. Gerçekten Rekorlar kitabına girecek bir hızla e, bu Edebiyat Festivali'ni yaptık. Eminim gelecek yıllarda da çok daha iyisini yapacaklardır. E, ve e, burada olmak e, e, aynı zamanda şu yüzden güzel. Ekibimizde Bursalı arkadaşlarımız var. Ayda, Ayda Kones ve tüm daha önce bizimle birlikte çalışmış olan ekip arkadaşlarımı da burada sevgiyle anmak istiyorum. Bursa'da sizin misafiriniz olmak çok güzel. Ee, ve e, edebiyatın e, sadece, edebiyat festivalleri sadece bir yazarın sahnede olup onun okurlarla bir araya geldiği bir etkinlik olmadığını düşünüyorum. Bir yaşayan bir organizma gibi. Ee, onunla birlikte e, otobüste e, yolculuk eden e, yazarlar, çevirmenler, yayıncıların bir araya geldikleri ya da mecburen aynı masada yan yana geldiğiniz ve tanıştığınız insanlarla büyüyen, genişleyen, nefes alan bir organizma. Bunun parçası olduğumuzdan dolayı size teşekkür ederim. Ee, Bursa'ya, Bursa ile ilgili edebiyatımızda evet Şafak Da bahsettiği gibi nice güzel eserler var ve bunun şimdi uluslararası e, boyuta da kadın geçeceğini düşünüyorum. Eminim ki olacaktır hatta. E, ve buraya gelen yabancı yazarlarımız ceplerinde Bursa'dan kelimelerle gideceğine eminim. E, Bursa'ya edebiyat çok yakışıyor. Bursa'ya Uluslararası Edebiyat Festivali çok yakışıyor. E, teşekkür ederim.
Bursa Uluslararası Edebiyat Festivali'nin basın tanıtım toplantısında görmekten büyük bir mutluluk duyduğumu belirtir. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki bu özel günde kültürün, sanatın ve edebiyatın birleştirici gücünü Bursa'mızda hep birlikte hissedeceğiz. Bursa sadece tarih kokan sokakları ve yeşil doğasıyla değil, aynı zamanda derin kültürel mirasıyla da bir edebiyat kentidir. Bursa'da kelimeler tarih kokar. Bu kentin renkleri şairin dizelerinde canlanır. Ruhu ise yazarın satırlarında hayat bulur. Orhan Kemal, Reşat Nuri Güntekin, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Nazım Hikmet gibi büyük ustalar bu topraklardan ilham almış, eserlerini kentimizde yazmışlar. Bursa'mızın her köşesinde edebiyat yaşar. Yazarların gözünden Uludağ'ı, Irgandı Köprüsü'nü, Cumalı Kız'ı başka anlamlarla görürüz. Şairler sokaklarımızda yürürken tarihin ruhunu ilham olarak alır. Bursa bu yüzden sadece geçmişin değil, geleceğin de bir edebiyat kentidir. Bu yıl Bursa Uluslararası Edebiyat Festivali çok önemli bir temaya sahip. Başlangıçlar. Her hikayenin, her yolculuğun bir başlangıcı vardır. Her birimizin yaşamında da öyledir. O ilk adım içimizdeki hayallerin kıvılcımını ateşler. Her yeni başlangıç bizi bir adım daha ileriye taşır. Biz de işte tam bu yüzden Bursa'daki edebiyat severlere edebiyatın bu gücünden ilham almak adına bir başlangıçlar sunuyoruz. Bir başlangıç sunuyoruz. Edebiyat, zaman ve mekanın ötesine geçen, insan kalbine dokunan çok önemli bir köprüdür. Bu köprü farklı kültürleri bir araya getirdiği gibi bizleri birbirimize yakınlaştırır ve bizim de elbette ki birbirimize, kentimize sorumluluğumuz gereği yakınlaşmamıza da ihtiyaç vardır. Bunu da sağlayacak olan edebiyata vereceğimiz destek ve katkıdır. Sadece edebiyatı elbette ki kutlamak değil, insanları edebiyat aracılığıyla da bir araya getirmektir hedefimiz. Bursa ve Bursa'mızı bu önemli festival ile uluslararası edebiyat sahnesine taşımayı arzu eden bir anlayışa sahibiz. İlk yapıyoruz ama eminim ki en az beş yıl sonra, en çok pardon, en çok beş yıl sonra uluslararası düzeyde bir edebiyat festivalinin yapıldığı ve edebiyat kenti olarak anılan bir Bursa'dan bahsetmeye başlayacağız. Buna gönülden inanıyorum. Çünkü bizler kültür ve sanat, edebiyat, eğitim ve aynı zamanda sporla da gençlerin, çocukların, her yaştan insanın gelişmesine önemli bir ufuk saçtığını, aynı zamanda kentinin, kentin ve kentlinin gerçekten çok önemli bir sıçramayla belirli bir seviyeye yükseldiğini biliyoruz ve bunun için çabamız var. Festivalimizde dünya çapında tanınan pek çok değerli yazarlarımızı ağırlayacağız. Öncelikle şehir dışından gelen yazarlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Rachel Van Hoyj'den Şebnem İşigüzel'e, Marek Sindelka'dan Gaye Boralıoğlu'na kadar çok önemli kalemler bizlerle buluşmuş olacak. Yazarlarımız hayatlarına dokunan hikayeleri, eserlerinin ardındaki dünyaları bizlerle paylaşacaklardır. Ayrıca genç yazar adaylarımıza ve çocuklarımıza yönelik yaratıcı atölyeler düzenlenecek ve bu atölyelerin de son derece önemli olduğunu tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu atölyeler hayal kurmayı, Yazmanın gücünü de keşfetmeyi öğretecek. Festivale katılacak olan tüm yazarlarımız eserlerinin derinliklerine inerek bizlere yeni bakış açıları kazandıracaklardır. Onlar da kelimelerin büyüsünü Bursa'mızda hep birlikte keşfedecek, Bursa'nın kültürel damarlarına dokunacak, bize edebiyatın birleştirici gücünü hatırlatacaklardır. Bu arada bir anekdotu da sizlerle paylaşmak istiyorum bir konuyla. Yıllar önce, önce bir yazar evi niteliğinde bir yer açmıştık. Bu yer Gölyazı'da, belki bilenlerimiz vardır. Ve oraya yurt dışından da yazarları davet ederek, yurt içinden de belli sürelerde, ya üç aydan başlamak üzere bazıları altı ay kadar o evde kalarak o bölgeyi yazdılar ve Bursa'nın o bölgesinin tanıtımına destek oldular, katkı sağladılar. Sonra bu yetmedi. Dedi ki ikinci bir yazar evine ihtiyaç var. Onu da yine tarih kokan, Gölyazı tarih kokuyordu, iki bin yedi yüz yıllık bir yerdir. Yine tarih kokan iki bin yıllık tarihe sahip Mise'de açtı. Onun için edebiyata olan ilgimiz, edebiyata olan bakış açımız aslında bugün değil. Yani çok daha derinlere inen bir anlayışa sahip. İnanıyorum ki şimdi Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak yazar evlerini İznik gibi ya da başka ilçeler gibi oralarda ya da dağ yöresi gibi oralarda da planlayarak yazarlarımızın o bölge insanını ve o bölgeyi yazmasını ve aynı zamanda hem Bursa'mızın tanıtımına hem de o bölgedeki insanların tanıtımına destek olmasını arzu ediyoruz. Onu da şimdiden de sizlerle paylaşayım istedim. Evet, sevgili dostlar, tabii ki festivale katılacak olan tüm yazarlarımız eserlerinin derinliklerine inerek bizlere yeni bakış açıları kazandıracağı gibi kelimelerin büyüsünü de Bursa'mızda hep beraber tekrar keşfedecek diye söylemiştim. Bu festival Bursa'mızda her yıl bir gelenek haline gelecek ve dünyanın edebiyatını Bursa'ya taşımış olacaktır. Bursa Uluslararası Edebiyat Festivali sadece kitapların değil, Fikirlerin, duyguların ve hayallerin buluşma noktası olacaktır. Üç gün boyunca kentin her köşesinde edebiyatın derinliğine inmeye, yeni başlangıçları keşfetmeye Bursalıları davet ediyorum. Ve festivalimizin ana teması olan başlangıçlar sayesinde edebiyatla başlayan her yeni yolculuğa hep birlikte çıkacağız. Bizi bir araya getiren, hayal gücümüzü harekete geçiren kelimelerin gücüdür. Festivalin gerçekleşmesinde emeği olan, katkısı olan değerli yazarlarımıza ve sevgili dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. En önemlisi de siz değerli katılan bu güzel insanlara teşekkür ediyorum. Hepinizi de tüm Bursalıları bu eşsiz yolculuğa davet ediyorum. Festivalimizin unutulmaz anlarla dolu olmasını diliyorum. Bursa her zaman edebiyatın, sanatın ve kültürün kenti olacak. Gelecek yıllarda bu festivalin Bursa'nın kültür ve sanat takviminde kalıcı bir yer edinmesini, tüm dünya edebiyat severlerini buluşturan bir adres olmasını hedeflediğimizi tekrar belirtmekte fayda görüyorum. Sevgili dostlar, sevgili Bursalılar, şimdi edebiyatın büyülü dünyasını hep birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım.
Koza'nın kapıları. Koza'nın dört girişi vardır. Girdiğiniz kapı sizi ele verir. Ulu Cami tarafındaki alçak gönüllü kapıdan girdiyseniz, muhtemelen şehre yabancısınızdır. Turistik bir merakla girdiniz. Belki şehre aşinasınız ama oturmaya niyetiniz yok. Hanın ikinci katındaki ipek satıcılarıyla işiniz var. Ödenmemiş bir senedin ya da ipek bir eşarbın peşindesiniz. Kapalı çarşı tarafından girdiyseniz soluklanmaya ihtiyacınız var demektir. Bir sünnet ya da düğün töreni için kapalı çarşının çalkantılı kalabalığına dalmayı göze aldınız ve her zaman olduğu gibi eldeki hesap çarşıya uymadı. Hem kalabalıktan hem de harcadığınız paranın hesabını tutmaya çalışmaktan yorgunsunuz.
Yanınızda işiniz şımarık sünnet çocuğu ya da mahşeri bir kalabalık eşliğinde nazı aleme sığmayan müstakbel gelin hanım var. Kendinizi Kozahan'a atıp avlunun ortasındaki küçük mescidin şadırvanından yayılan serinlikte soluklanmak ve sinirlerinizi yatıştıracak bir kahve içmek istediniz. Hakkınız var. Yaşamak derdinden yorgun düşenlere devadır bu mekan. Eğer Orhan Camii'nin aralığındaki kapıdan girenlerdenseniz, sizin almakla, vermekle, gezmekle işiniz yok. Öğrencisiniz ya da öğrenciliğinizin hatıraları çok taze. Köşedeki fırından simit, açma, bir şeyler alıp Kozahan'ın iç avlusuna attınız kendinizi. Öyle ısrarlı bir müdavimsiniz ki çay ocağındaki garson ne istediğinizi sormaz bile. Simidinizi ıslatacak çay anında masanıza gelir. Çay ocağının sahibi her gelişinde yirmi çay içen sizin gibi bir deliyi sevmeyecek de kimi sevecek? Çoktandır görünmüyorsun abi abla der. Çoktandır dedi, evvelsi gündür. Kumrularla ortadaki kocaman çınarın oyuk karnını mesken tutmuş kedi ailesiyle sohbetten sonra sıra duvarlarla bakışmaya gelir. Yüksek taş duvarlara kadim zamanların seslerini ve kokularını duymaya çalışarak sevgiyle bıkmadan bakarsınız. İki taşın arasındaki harçta yaşama inadını sürdüren bir iki cılız bitkiyi size bulaştırdıkları dirence minnet duyarak gözlerinizle okşarsınız. Bakışlarınız bir kere daha duvar dibinden kumruların tünediği çatıya çıktığında ve kaydığında bir anda, kimsenin ölçemeyeceği kadar kısa bir anda anlarsınız. Koza örüldü. Ne şehrin keşmekeşi, ne otomobillerin küstah gürültüsü, ne gündelik hayatın hayhuyu ve ne de zaman. Hiçbiri aşamaz yüksek taş duvarları. Her şey dışarıda kalmıştır. İçine girdiğiniz koza sizi modernizmin çılgın atlarından uzak ve tozdan dumandan azade tutar. Gelirken koltuk altınızda bir gazete ya da bir kitap vardır. Bir kitabı, bir duvarı okursunuz. Arada başınızı kaldırıp oturduğunuz yeri bir çadır gibi kaplayan dev ayva ağacındaki ayvalara bakarsınız. Ya o ayvanın düşerse ne yapabileceğini ya da mevsimine göre ayva çiçeklerinin meyveye duracağı zamanı düşünürsünüz. Duvardan okuduğunuz yazılarda koza satıcılarının ürkek köylü seslerini ve tüccarların yırtık çığırtkanlığını, bazen de nal seslerinin ve kılıç şakırtılarının uzak seslerini duyar gibi olursunuz.
Ama nal seslerinin ve kılıç şakırtılarının ve yorgun atların pöfürtülerinin Bayezid atlılarından mı yoksa Timur'un istilacı sürüsünden mi çıktığını asla anlayamazsınız. Mimar Abdülala bin Pulat Şah öyle bir öldürmüştür ki duvarları, sanki taştan değil, yüzyıllardır olup biten her şeyi, sesleri, kokuları, düşmanlıkları, savaşı, kanı ve hatta beş yüz yıla yakın zamandır tevazu içinde ama dimdik ayakta duran bir bina inşa ettiği için dağ kadar olsa saygı duymaktan kendimizi alamayacağımız kendi gururunu dahi etmenin gizleyen sünger parçalarından yapılmışlardır. Ağzı sıkı olmanın bu derecesine hayret ederek sırları bize kapalı olan o duvarlara ehil bir kalemle yazılmış bir muammayı okur gibi bakarsınız. Saygı ve hayranlıkla ama sadece hissederek. Tüm bunlara kumruların muhabbetli gurultuları eklenir. Ve siz yazmak yeteneğinde olun olmayın, içinizden bir şiir yazmak geçer. Yazamazsınız ama anlarsınız. Kendi şiir olanın şiiri yazılmaz. Vakit öğleyi bulmuş, çay ocağının bitişindeki esnaf lokantasından yayılan yemek kokuları içinize esmeye başlamışsa iki seçeneğiniz vardır. Ya iki esnaf lokantasına girip mevsimi asla ıskalamayan nefis yemeklerin tadına bakacaksınız ya da masanızdaki kalkmaya üşeniyorsanız camekanlı arabasında dil söğüş satan ama yıllardır aynı duvarın dibinde aynı yerde durduğu için seyyarlığı kalmayan yaşlı amcadan rica edeceksiniz. Masaya servis yapacak. Pastırma gibi ince ince dilimlenmiş söğüş dilin üstüne şaşmaz bir biçimde kekik ve pul biber serpilmiştir. Ve yanında irice doğranmış soğan ve domates vardır. Garson yine sormadan Hızır gibi yetiştirir çayı. Yanında çay olmadan dilin lezzetine varılmaz çünkü. Afiyet şeker olsun. Ama yediğiniz her lokmada o kedi ailesinin de hakkı vardır. Hak sahibine hakkını teslim etmeyi unutmayın. Hoş, siz unutsanız bile onlar taş kalplerin suyunu sıkıp oradan rızkını çıkaracak güçte miyavlamaları hatırlatırlar kendilerine. Sabahtan akşama kadar Kozağı'nda oturduğunuzu söyleseniz size gülebilirler. Sakın söylemeyin kimseye. Hem zaten aynı yerde oturuyor değilsiniz ki güneş suratınızı ıstakoz gibi kızartmaya pek meraklı.
Bir fırsatını bulup ayva ağacının sık yaprakları arasından bir gedik buluveriyor. O sizi aradıkça siz sandalyenizle birlikte masanın etrafında yer değiştiriyorsunuz. Vakit akşam üstüne vardı mı hiç kaçarı yok. Masanın da yeri değiştiriliyor. Garson bir dakika abi deyip masayı çınar ağacının huzur verici yekpare gölgesine çekiyor. İşte o huzur verici gölgede dinleyin ve anlamaya çalışın. Kapı önüne iki tabure bir sehpa atmış iki komşu esnaf arasında sadece pul şakırtısı, zar tıkırtısı ve şeşiyek ve pencüse ile dile gelen dostluğu. Kozahan kadim dostlukların yeridir. Bu dostluklarda kimseye hep yek gelmez. Akşamüstleri çay evinin garsonu ya da handaki kumaş ticarethanelerinden bir genç, ortadaki küçük havuzdan kovayla su alıp güneşten kızmış taş zemine serper. Taşların feryadının ardından harika bir serinlik kaplar ortalığı. İşte tam o anda dökülmeye başlarlar akademisyenler, çalışkan öğrenciler, piyasanın bu türlüsünden hoşlanan hoş bayanlar. Çaylar, limonatalar söylenir. Garson bu yeni gelenlere size daima öncelik vererek hizmet eder. Her masadan başka sözler, başka sesler yükselir. Bir üniversite hocası asistanına son çıkan kitabını över. Öğrenciler Sara nöbetine tutulmuş gibi siyaset konuşurlar. Ve kenardaki masalarda aşık çiftler başlarını birbirlerine doğru eğip kim bilir hangi güzel sözlere can verirler. Siz dinlersiniz. Sadece dinlersiniz. Dinleyenin de sözün bir parçası olduğunu bilirsiniz. Okursunuz ama bu mekanda her kitabın okunamayacağını çoktan kavramışsınızdır. Eski zamanların taş duvarlardan sızan kokusu burada öyle her kitabı okumanıza izin vermez. Burada huzur okunur. Beş şehrin Bursa kısmı okunur. Şehirlerin ruhu yad edilir. Hilmi Yavuz'dan Şeyh Bedrettin destanı okunur. Hüzünde en çok yakışandır bize. Belki de en çok anladığımız denir. Aşıksan Atilla İlhan, öfkeliysen Atilla İlhan, özlüyorsan Atilla İlhan okunur. Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu, ağlardım. Doğu'nun zamanla dalga geçen klasikleri de iyi gider hani. Binbir Gece Masalları, Hafız Şirazi Divanı veya Fuzuli. Batı rüzgarına kapılanlardansan Shakespeare okumalısın. Hanın duvarlarının görkemi ve esatiri, duruşu sana şatoları ve sarayları hatırlatır diye.
Ama yok, ben bunlardan hiçbiri değilim. Ben dördüncü kapıdan girdim diyorsanız ben size ne diyeyim? Kozahan'ın iç avluya açılan dördüncü kapısının hem girişi hem de çıkışı sanki ehil olmayan gözlerden gizlenmiş gibidir. Bir şehirle gizli kapıları ve yolları bilecek kadar içli dışlı olmuş, öyle birinin rehbere ihtiyacı olur. O zaten şehir olmuştur. Onun kendine ördüğü koza, Kozahan'ın meydanına mümkün değil, sığmaz. Yücel Balkur.